Ortalarsak iki ateş arasında da kalabiliriz bak. 2-2 dağılalım Osman.
Hacı burası tepe bak. Hacı tepe burası. Gel bence korkma. Vallahi bak. Dağılmaya gerek yok gel.
Yo yo şey olarak yani.
Baba şurası satalım. Bak şura.
Atma atma, siz yerimizi belli ederiz, atmayın.
Geç şura.
Atma hacı atma.
Adamlar attı sisi zaten.
Hacı niye attın be?
Ah be attım.
Adamlar geri attı.
Hacı bu bus muydu? Gus muydu? Neydi bu? Onlardan içsenize bassanıza.
Aynen, canımızı dolduralım. Ben birinde duydum.
Adamı gördüm pencereden bana bakıyor.
Enemies ahead!
Adam enerji içeceğine ayran diyor lan.
Arabayla kaçıyor.
Gördüm pencereden bakıyor.
Arabayla kaçıyor. Arabayla kaçıyor pezevenk. Vurdu. Vurdum bir tane.
Yedi bir iki tane.
Vurdum bir tane içeri girdi.
Ah.
Biraz yedi, biraz yedi.
Bir tane de benden yedi o.
Ben vuramadım.
Rushlayalım baba. Rush, tek o tek. Rushlayalım üzerine.
İki kişi yedirmişsiniz ama. Hacı bence bak onlar çok kalabalık.
Yo yo, o sesini çıkartmadı aynen. Kalabalık olabilirler.
Çok kastı.
Düşmeyelim.
Kalabalık hacı. Hani onlar sen bakma.
Abi alanın sonuna yaklaştık zaten. Bu kadar iyi geldik yani. Bence bir tık bekleyelim. Alan bir daralsın. Boost'unuzu
Aynen.
Aynen öyle.
doldurun dediğiniz gibi.
O bize verecek alanı. Gelin biraz daha hatta şöyle açı mı alsak ne yapsak ya? Ben de şu tarafa doğru gideyim bari.
Baba pencereyi salmayın. Pencereye bakın sürekli.
Hasan çok açıktasın Hasan.
Pencereden gösterecek. Bak bak diğer pencereye geçti.
Aynen he.
Osman drop'u yanımıza verdi lan.
Vallahi mı?
Aha arkanda bak.
İhtiyacımız yok ki.
AVM varsa bakın.
Enemies ahead!
Aynen AVM var salın.
Of düşürdüm.
Kim yedirdi ona?
Adamı var ya patates ederim.
Helal.
Ben yedirdim hacı ben.
Nerede o?
Hacı ben gidiyorum AVM almaya.
Enemies
Madem
Sol camda,
ahead!
AVM var dediniz ben gidiyorum almaya.
sol cama yedirdi, sol cama. En sol cam var ya hacı.
Bir kere göreyim.
Bakıyoruz.
Osman orayı yedirdi. Adam orada
Enemies ahead!
Vallahi AVM var.
bayıldı.
Hacı AVM var.
Uf bana bir tane vurdu.
Nereden sıkıyor lan o?
Aynen AVM var.
Çıkma, kaldır. Hasan nereden sıkıyor?
Şey kalmadı.
Evde göremiyorum adamı.
Göremedim vallahi. Hile var herhalde. Ben de göremiyorum. Aşağıda aşağıda diğer kulübeye geçti.
4 numarayı kaldırın.
Diğer kulübeye geçti.
Osman.
Geliyorum geliyorum.
Osman mavi binadalar.
4 numarayı kaldırın 4 numarayı.
Mavi binadalar. Mavi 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 mavi.
Tamam hacı ben şimdi
Yani sağlık çantası
Sol.
onlara şöyle AVM'nin...
bakayım.
Osman onlar sollayacak Osman.
Ha kaçıyor. Kaçıyor. Adam kaçıyor. Niye kaçtınız ya?
Soldan devam edecek onlar ya. Adamını bayılttınız ya.
Arkadaş.
Biraz tırstı onlar ya. Osman onlar alan dışı Osman. Solladılar.
Hacı
Solladılar. Şuradalar.
görüyorum.
Enemies ahead!
Görüyorum görüyorum.
Girdiler mi?
Yok girmediler.
Osman arabayı şurada bir yerde gördüm en son.
Şuradalar.
Enemies ahead!
Şuradalar şuradalar.
Yedirdim bir tane. 4'e 4'üz herhalde.
Ulan.
Yaklaşıyorsunuz mu? Ne yapayım? İlerleyeyim mi?
Evet.
Evet. Hayır hayır.
Hayır hayır hayır.
Hayır hayır niye yaklaşıyorsun?
Hile var zaten birinde herhalde.
Hayır niye yaklaşıyorsunuz? Hayır bir dakika niye yaklaşıyorsunuz ki?
Enemies ahead!
Bize ne?
Bir daha yedi. Lan silah tutukluk yaptı bak hele ya.
Süpersin vallahi o bayağı yedi.
Enemies ahead!
Abi adamlar iyi yerde ama ya.
Ha o pencerede, o pencerede 180 165'teki. Yedi bir tane.
Of düşürdüm onu. Bir daha düşürdüm. Aynı adamı düşürdüm.
Bir tane yedi Osman.
Ben de vurdum bir tane.
O ben.
100.
Osman şu yedi bir tane.
Enemies ahead!
Lan bu habire yiyor, bayılmıyor
O benden
Hacı basıyoruz mu o zaman?
arkadaş ya.
neydi?
Valla alandayız.
Durun onları biraz eskitelim. Şeyde drop. Hacı bir saniye bak şimdi. Drop'ta kask var, yelek var. Git al. Eskiyen gitsin alsın. Bizim durumumuz iyi.
Aynen benim yeleğim kaskım iyi.
Onlar eve girdiğine bakmayın. Şurada adam var bir tane biliyorsunuz değil mi?
Enemies ahead!
Osman şurada.
Şunun arkasında şu taşın.
Enemies ahead!
Pencerede gösterdi kendini, bir tane daha yedi benden. O pencerede 165'teki.
Hacı
Hadi lan.
160.
Osman bayıldı sağdaki.
Süpersin.
Osman şu bayıldı abi.
Enemies ahead!
Onu bayıltan var ya, helal olsun.
Kamuflajlıydı.
Gördüm onu.
Adam sisin içinde arabayla gidiyor.
Aşağı indi, aşağı indi.
Arabayla gidiyor. Osman solda birini bayılttım. Arabada var. Bagili'yi bayılttım. Bagili'yi.
Geliyoruz, geliyoruz, geliyoruz. O zaman basıyoruz.
Bagili'yi düşürün. Bagili'yi düşürün. Bir kişi kaldı. Lan alan dışı kalacağım ya.
Ben öylesine sıkıyorum, haberiniz olsun. Bir tane bomba atıyorum oraya.
Enemies ahead!
Bomba atıyorum, bomba çekilin.
Ağacın arkasına geçiyor.
Osman kalkamazlar ya.
Aha elim havada kaldı.
Kalkamazlar abi.
Acı.
Abi orada 3 kişiyi baydım zaten.
<laughs> Elim havada kaldı.
Bakma